Herkes
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
merhaba arkadaşlar. Sabırsız Elif Naz.
sürpriz kutusu açıyoruz. Arkadaşlar fark ettiniz mi?
Toy
Büyümüşüm. yedi yaşına girdim.
Toybox'un sürpriz kutusunu, sürpriz topunu açıyoruz arkadaşlar.
Topu, evet anne biliyor desek.
Hadi bakalım Elif Naz.
Şuradan açayım. Çok zor.
Yırt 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 yırt. Yırt yırt.
Yırtılıyor. Oo, pembe bir kutu. Burada kal.
<laughs> Ya geri kalanını nasıl açacağım?
Açamıyorum. Anne yardım edebilir misin?
Hemen açalım, geliyoruz. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım Elif Naz.
Şöyle. Bakalım ne çıkacak.
İlk defa aldık bu topu, bakalım, merak ediyorum.
Oo. Evet, şöyle açıldı.
Oo, elma dilimi oldular.
Nereden açılıyor bilmiyorum. Evet. Anne şuradan bir boşluk var. Açamıyorum. Nedeniyse.
Bakayım.
Kapak mı yapmıştı anne?
Evet, kapağa benziyor.
Açtım. Paket çıktı. Hmm. Şöyle köpek şeyi çıktı.
Ne oyun hamuru, şekiller mi çıktı?
Evet.
Bakayım başka ne var?
Bu hamurumu çıkmadı. Bu oyuncak çıktı. Bunu so- videodan sonra şey yaparız.
Tamam, onu bırak, öbürünü aç. Hadi bakalım.
Aa, bu toka kutusu da olabilir anne.
Evet, aslında onları değerlendirebiliriz Elif Naz.
Küçük oyuncaklarımı koyabilirim. Oo, bir tane daha şey.
Ee, onun içinden de şekil çıktı.
Hamur çıktı.
Oo, bunu da ben açtım burada. Bunun içinden bak bakalım ne çıktı.
He. Hamur çıktı mavi. Sevdim. Dövme çıktı. Bir de toy box şeyi çıktı. Gözünü kapatıp açıyor. Bana döndürünce gözü açık oluyor.
Bakayım.
Ee, şey size dön döndürünce de gözü kapanıyor. Çok güzel.
Elif Naz. <laughs> Ha, en son bu mu kaldı?
Şöyle dövmemiz çıktı. O en sonkini ben açayım. Çok güzel. Çok güzel. Bu ne acaba?
Ne çıktı?
Jelibon çıktı.
Oo, jelibon.
Bir de köpekli.
Harika. İçinde ne var? Ayıcıklı jelibon mu? Toybox'un jelibonu.
Bilmiyorum. Ayıcıklı jelibon sanırım.
Evet.
Başka bir şey yok.
İçinden neler çıktığını tekrar gösterelim.
Tek tek göstereyim. İki tane hamur çıktı. Sonra oyuncak setimiz çıktı. Sonra şu ne bileyim neyse o, o çıktı. Sonra jelibonumuz çıktı, dövmemiz çıktı ve sonra hamur kalıpları çıktı.
Evet. Toybox sürpriz topumuzdan çıkanlar bunlar.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.